Ayna yansıttığı şeyi görebilir mi? Ayna hiçbir zaman yansıttığı şeyi göremez. Burada yansıtılan şey ayna tarafından gösterilen şey. Ama aynanın kendisi yansıtılan herhangi bir durumu yansıtılmadan önce ifade edebiliyorsa, yansıtmaya, ifade edeceği şeyi ya da yansıtacağı şeyi, çünkü yansıtmak bir ifade biçimidir. İfade biçimi yansıtmanın ötesinde aynanın içinde var olabiliyorsa ayna onu yansıtır. Ama ayna hiçbir zaman ifadenin gücünü anlayamaz. Bu çağın insanı tam da bu. Yansıttığını anlayamıyorsun ki bilesin. Sen sadece büyük bir aynasın. Yansıtıcısın. Yansıtırsın ama bilemezsin. Bilemeyeceksin. Ayna yansıttığı şeyi göremez ve ayna yansıttığı şeyi bilemez. Toplumumuzdaki birey algısı tam da bu. Çoğu şeyi yansıtıyoruz ama ne yansıttığımızı bilmiyoruz. Ayna sonsuz bir hafızaya sahip. Ona neyi yansıtırsanız yansıtın, tekrardan verdiğiniz şeyi geri alacaksınız. Ama neyi aldığınızda ya da neyi verdiğinizde kendisine bir soru sorduğunuzda bunun cevabını alamazsınız. İşte bu bireyin kendinde herhangi bir anlam yaratamayan bu çağdaki birey tam olarak böyledir. Net.